Hoş geldiniz bu gece de sevgili izleyicilerim. Bu geceki açılımımız 2022'de sizi hangi güzellikler bulacak? Çok hoş bir konu. Teşekkür ediyorum sevgili öneren izleyicime. Şimdi iki deste halinde hazırladım. İlk destede lapis lazuli iksir şişesi, melek tarotu. İkinci destede de böyle bir bizmut minerali ve peri tarotu arasında odaklanıp seçin. 2022'de sizi hangi güzellikler bulacak? Ben hemen bizmutu kenara alıyorum. Lapisi seçenlerle başlıyoruz. Hava şövalyesi, toprak onlusu, hava uşağı, güç. <laughs> Burada size bir şey söyleyeyim mi? Çok mücadele ettiğiniz bir konuda artık böyle daha mantıklı, akıllı, kararlı, idealist yaklaşacaksınız ve yorulmak bilmeden savaşacaksınız. Ve bu savaştığınız konu maddiyatla alakalı olabilir, evliliğe gidecek bir birliktelik kurmakla alakalı olabilir. İkisinde de çok büyük başarı veriyor. Özellikle de yaz ayları, aslan dönemi size inanılmaz bir güç getirecek. Yani Temmuz'un 20-21'inden itibaren Ağustos'un 20-21'ine kadar olan süreçte, çok pardon, öyle miydi? Yoksa Ağustos muydu bilmiyorum. Aslan Burcu dönemine tam olarak siz net bir bakın. İnşallah yanılmamışımdır. Yok yok, Temmuz, tamam. Temmuz'un sonu, Ağustos'un başı, evet. Olan dönemde gerçekten bakın pek çoğunuz evlenebilirsiniz bu desteğe odaklandıysanız. Evlenmediyseniz aileden gelecek bir miras ya da ailenin size sunacağı maddi varlık, bazılarınız ev alma gibi bir planınız varsa bunu gerçekleştirebilir. Bazılarınız iş kurmak istiyorsa kendi işini, bu konuda güç kazanacak. Çok mücadele etmiş olacak ve büyük hızla gerçekleşecek artık 2022'de olaylar. Ve evlenmek istiyorsanız karşınıza da çok seçenekler çıkacak. Hani iki farklı kişi çıkabilir burada karşınıza. Çok güzel bir şey verdi. Bir tanesi böyle Aslan Burcu, bir tanesi Kova, Terazi, İkizler olabilir bu kişilerin. Birisi diğerinden daha üstün. Maddi manevi, yani böyle olgunluk seviyesi olarak da. Siz bunların bir tanesini seçip evlenebilirsiniz. Burada özellikle de kararsız kaldığınız konularda seçeneklerinizi dikkatle değerlendirmek 2022'de sizin için çok önemli olacak. Çünkü böyle yaparsanız yaratıcı çözümler çıkacak. Kendi içinizde çelişki durumu azalacak ve bazı gecikmeler ya da planlarda değişiklikler olabilir bazı gerçekler yüzünden, ama merak etmeyin.
2022 sizin güç kazanacağınız yıl her alanda. Özellikle de aile ve maddiyat konularında, aşk hayatı konularında güç. Hatta böyle affedicilik ve şefkatle yaklaşırsanız daha da, yani eğer mesela ex bir partner geldiyse onu hani yine de uğurlamak da istiyorsanız, güzellikle uğurlarsanız daha da bir böyle kendinizi güçlü hissedeceğiniz ve sert yargılardan da kaçınmanız gereken bir yıl. Yani böyle ön yargılı davranmak, şu kesin şöyledir, bu kesin böyledir. Dürüst davranmak, mantıklı davranmak size çok kazandıracak. Meraklı olmak size çok kazandıracak, özellikle iş anlamında. Ve bu yılın size getireceği en güzel güzellik çok mutlu bir aile hayatı ve finansal güvenlik olacak. Yani 2022'de bu desteği seçtiyseniz size katacağı güzellik, mutlu bir aile hayatınız ve finansal anlamda güvenlik ve bunun verdiği konfor, rahatlık, güven hissiyatı. Hayattaki küçük şeylerin bile artık tadını çıkarmaya başlayacaksınız. Güç ve kararlılık katmaya geliyor sizin hayatınıza. Yani böyle sallantıda olan konularınız varsa bunların sabitleşeceği, sizin kesin kararlar alacağınız bir yıl. Affedemediklerinizi de affedeceksiniz sanki ve bu da size geçmişte affedemediğiniz her şeyi affetmeniz size yeni kapılar açacak. Yalnız kararsızlıklara çok dikkat edin. Bu yıl gündeminizde çok olacak. Çünkü karşınıza hep iki seçenek çıkabilir. Burada bir strateji gütmeniz çok önemli. Bu yıl bir strateji yaparsanız bu kararsızlıklara rağmen daha rahat ilerleyeceksiniz. Daha çabuk güç kazanacaksınız. Bilinmeyenden korkmuşsunuz bu zamana kadar. Hani böyle hayatım alt üst olursa diye hayatınızda pek değişiklik yapmak istememişsiniz. Bu yıl değişim yılı sizin için. Hatta böyle ilk başta bir düşüşle girebilirsiniz. Yani çok büyük, hani belki işte bir iş yapıyorsunuz, maddi kayıp yaşayacaksınız ya da bir ilişkiniz vardı bitecek ama çok şaşılacak derecede ani büyük değişimler olacak onun arkasından. Yani belki de hemen yepyeni bir ilişkiye başlamak, hemen yeni bir iş kurmak vesaire ve bu sizin için daha hayırlı. Değişimden korkmayın bu düşüşten diyor. Daha güçlü kalkacaksınız. Evet, bu yıl sizin için cesur olma zamanı. Yani geçmişte sizin hakkınızı yemişler ve siz bu yüzden düşüyorsunuz belki de. Belki de şu an hatta düşük enerjide hissediyorsunuz hala. Hakkınızı koruyun diyor. Şimdi cesaret zamanı. Yani ağzınızı açın, konuşun, hakkınızı isteyin. Yargıyla ilgili durumlarda da eğer böyle davalarınız vesaire varsa kazanıp hatta tazminat alabileceğiniz bir yıl olacak.
Burada daha çok destek almanız gereken bir yıl. Dinlenmeye çok ihtiyacınız olacak. Kendinizi beslemeye çok ihtiyacınız olacak ve bunun için yeterli zamanınız yoksa başkalarından yardım isteyin. Yani yardımcı tutabilirsiniz para verip, işte bazı konularda mesela çocuğunuz vardır, yetişemiyorsunuzdur, destek alabilirsiniz bu konuyla alakalı. İşte belki kreşe göndereceksiniz, belki özel eğitmen tutacaksınız, belki dadı tutacaksınız. Ev işlerine yetişemiyorsanız yardımcı tutabilirsiniz. Hani burada özellikle de işiniz kendi işinizse mesela belki yanınıza yardımcı alacaksınız. Burada birazcık daha bu yılın getirisi kendinizi şımartacağınız ve maddi anlamda da bunu yapabilecek konforu bulacağınız yıl olacak. Çok güzel veriyor. Hadi bakalım darısı hepimizin başına. Evet, aşk hayatınızla ilgili olumlu kalmak bu yıl sizin için çok önemli. Çünkü pozitif düşünce size bu yıl hayatınızın aşkını getiriyor. Bir insanla çok derin bağlar kuracaksınız. Birbirinizi daha yakından tanıyacaksınız. Hatta aranızdaki bağ o kadar güçlenecek ki bu kişi sizin aile kuracağınız kişi olacak. Hatta ya da aile gibi hissedeceksiniz. Yani hızlı bir şekilde ailenizi alacaksınız. Size hizmet etmeyen şeyleri bırakmayı başardığınız yıl olacak ve bu başarı size daha büyük bir başarıyı getirecek. Yani eğer size hizmet etmediğini düşündüğünüz şeyler varsa, işte mesela geçmişteki affedememişlikleriniz, iyi olmayan insanlar, size hizmet etmeyen, maddi getirisi olmayan bir iş, bunları bırakacaksınız. Büyük bir dönüşüm. Hatta bu size düşüş gibi gelecek ilk başta ama ondan sonrası daha büyük bir başarı diyor. Evet, hala gitme vaktin var, ama bu insana ya da bu duruma artık arkanı dönmezsen Pandora'nın kutusu açılacak. Senin için zor olsa da çok büyülenmiş gibi hissetsen de bir veya birden çok içten olmayan insanla uğraşıyorsun. Bu durumdan geç olmadan gitmelisin diyor. Çok geç olmadan gitmelisin. Yani sizin burada geride bırakacağınız insanlar veya durumlar da var. Bu iş olabilir veya aşk hayatınız olabilir. Bunlardan vazgeçince siz hayallerinizin peşinden gitmeye başlayacaksınız bu yıl. Dualarınız ve olumlu beklentileriniz duyulacak ve cevaplanacak. Bu durum üzerinde başlangıçtan beri seninle birlikte çalışıyoruz diyor melekler ve seni ve ilgili herkesi izlemeye devam ediyoruz. Seni gerçekten de çok ileri götüreceğinden mevcut yolunda kal diyor. Siz hayal etmeye devam edin. Hayallerinizin peşinden gidin. Sizin bir korkunuz var. Bu da hep bilinmezlik korkusu çıkıyor ya da terk edilme korkusu, yalnız kalma korkusu. Bu size çocukluk teması olabilir. Gece uykusuzluğu da çekiyor olabilirsiniz bu konuyla alakalı. Diyor ki olumsuzlara odaklanmamaya çalış. Bu sene bunu fark edeceksin. Yani hayatına olumsuz düşünürsen olumsuzu çekiyorsun. Olumlu düşünürsen, negatif düşünceyi bırakırsan olumluyu çektiğini fark edeceksin.
Evet, evlilik. Yani bu yıl sizin pek çoğunuzun evlilik ya da çocuk sahibi olacağı yıl. Yaz ayları hatta. <laughs> Ay bu müjdeyi benden mi duydunuz nedir bilmiyorum. Değilse pek çoğunuzun çok güzel bir aşk yaşayacağı yıl, yaz ayları. Bir insan size tapacak. Hatta bu kişi sanatla uğraşıyorsa sizi ilham kaynağı olarak kullanacak. <laughs> Öyle söyleyeyim. Size mavi orkideler ya da orkide çok alabilir bu insan ya da sizi çiçeğe benzetebilir, bilmiyorum. Aranızda çok büyük tutku olacak. Pek çoğunuz için bu destede çocuk istiyorsanız çocuk sahibi olacağınız yıl olacak ve aynı zamanda çok mutlu dönemlere gireceksiniz. Yaz aylarında çok kahkaha dolu, sıcak havalar geldiğinde böyle içiniz ısınacak. Hayatınızda çok mutlu bir de aşk olacak. Oo, çok güzel. Evet, aldık, kabul ettik. Hemen geçelim ikinci desteğe. Hayatınıza girecek güzellikler ne olacakmış 2022'de? Evet, bu melek tarotuydu. Melek tarotumuzu kaldırıyoruz. Geçiyoruz bizmutu seçenlere, yani peri. Peri tarotunu. Kılıç altılısı, Tılsım kraliçesi, kader çarkı, değnek sekizlisi. Siz taşınıyor musunuz? <laughs> Benden öğreniyorsunuz ama siz ya ülke ya şehir değiştiriyorsunuz. Ama bu değişim sizin çok hayrınıza olacak bir değişim olacak. Neden derseniz her alanda sizin sosyal çevreniz, yaşadığınız yer değişince çok büyük bir ilerleme başlayacak sizin için. Özellikle de kariyer anlamında. Siz ya ünlü oluyorsunuz ya zengin oluyorsunuz. Burada taşındığınız yer sizin için bütün hayatınızdaki zorlukların bitişi olacak. Son 6 aydır ya da 2 aydır çok büyük zorluklar geçirmiş olabilirsiniz. Bu gidişinizle birlikte bu zorluklardan uzaklaştığınız bir yıl sizi bekliyor. Ve bu yıl bilmiyorum, görünüşünüze çok önem veriyor olacaksınız. Kendinize çok para harcayacaksınız. Hatta çok cömertçe harcayacaksınız. Özellikle modaya, üst başa, ne bileyim estetik müdahalelere <laughs> çok para harcayacağınız bir yıl olacak. Burada sizi görüyorum. Özellikle de burada çok yoğun toprak, hava ve ateş enerjisi var. Bu gruplara mensup bir hanımefendiyseniz özellikle böyle kendinizi daha güzel göstermek için büyük büyük yatırımlar <laughs> yapacaksınız, öyle söyleyeyim. Burada Birazcık şöyle bir durum da var. Eğitiminize, kariyerinize de harcayabilirsiniz bu parayı. Yani kendinize güven için. Mesela işte kendinizi geliştirmek istiyorsanız maddi, manevi, hani böyle eğitimler almak için de bu parayı harcayabilirsiniz tabii ki. Kendinize yatırım yaptığınız bir yıl olacak ve sizin için kader çarkı dönüyor. Sizin için ertelemeler son buluyor. Sizin hayatınızda her şey çok durgunmuş, monotonmuş ya da hiçbir şey ilerlememiş bu zamana kadar. Ve 2021 yılı, çok pardon 2022 yılı sizin hayatınıza sizin hayallerinizi gerçekleştirebilecek bir insanla tanışmayı da sağlayacak. Bu partner de olabilir, bir arkadaş, bir yaşam koçu gibi bir insan da olabilir. Bu kişiyle birlikte siz hayallerinizi gerçekleştireceksiniz ama her ne hayaliniz varsa. Ve burada sanki sizin hayaliniz dünyayı gezmek ya da başka şehre taşınmak ya da bir yere yerleşmek olabilir ya da gezmek genel anlamıyla. Bunu çok veriyor. Siz bu yıl leyleği havada görüyorsunuz. Siz sürekli seyahat halindesiniz, sürekli iletişim halindesiniz. Sosyal medya ile ilgili bir iş yapıyorsanız tanınıyorsunuz. Ve muhtemelen çok güzel para kazanıp geziyorsunuz sürekli. Burada özellikle de aranızın durgun olduğu bir insan varsa da aklınızda, o kişiyle de 2022'de iletişiminiz çok sıklaşıyor ve bu kişi sizi farklı gözlerle görmeye başlıyor. Yani ama siz bu kişiden uzaklaşıyorsunuz. Bakın önce sizin bir taşınmanız ya da uzaklaşmanız var bulunduğunuz bölgeden. Siz oradan uzaklaşırken bu kişiden de uzaklaşıyorsunuz. Aklınızdaki kişiden de uzaklaşıyorsunuz. Ve siz uzaklaştıktan sonra bu kişi size farklı gözlerle bakmaya başlıyor ve beklenmedik şekilde aranızda iletişimde ilerlemeler kaydediliyor. Yani burada sizin her alanda şansınız 2022'de çok açılacak ve stresiniz bitecek. Artık daha başarılı olacaksınız kendi hayatınızda. Beklenmedik büyük değişimler olacak, taşınma gibi. Evet, siz sürekli aynı döngünün içine sıkışıp <laughs> kalmışsınız. Yani bayağıdır. Bakın kızcağız ne kadar sıkılmış. Sürekli çay vakti diyor. Bıktım diyor. Önüme getirip getirip çay koyuyorlar. Ben evde çay demlemek istemiyorum diyor. Bu durum son buluyor. Siz bunu sonsuza dek süreceğini zannetmişsiniz. Bu durum bitiyor ve tekrarın tekrarını artık yaşamayacaksınız. Çok zaten aynı döngüyü tekrarlamışsınız. Önünüz açılacak, bekleyiş son bulacak.
Sizin için bir bilgeliğe gelme durumu var. Yani kendinize bu yıl değer katıyorsunuz sanki. Çoğu şeyi bildiğinizi fark ediyorsunuz. Hatta böyle önceden sezdiğinizi fark edebilirsiniz. Ya benim taşınma bana iyi gelecekti biliyordum diyebilirsiniz. Ya da gittiğiniz yerde kendinize çok şey katacaksınız bilgi anlamında. Siz kendinizi heyecanlandıran şeyleri yapmaya başlıyorsunuz bu yıl ve sizin monotonluğunuzu bu kırıyor. Yani hayatla ilgili artık daha tutku dolu yaşayacaksınız. Enerji seviyeniz yükselecek. Bir önceki deste yavaşlayacaktı. Bu deste hızlanacak. Bu deste inanılmaz derecede bakın uçak yolculukları, sürekli telefonlar, geziler, tutku, ondan sonra hızlı hareketli ilişkiler olabilir. Mesela burada birazcık ben böyle cinsel hayatın da çok aktif olacağını görüyorum. Yaşınız uygunsa onu da söyleyeyim. Birazcık böyle hayatta yaşamanız gerekenleri yaşayamamışsınız sanki ve sürekli ertelemeler olmuş. Artık bu konuda önünüz açılıyor ve tutku dolu başlangıçlar yapıyorsunuz 2022'de. Romantizm kapısı bakın. Bakın. Yani burada siz inanılmaz romantik bir ilişki yaşayacaksınız bu yıl. Herkese de aşk çıktı. Flört çıktı. Bakın flört çıktı. Yani daha ne diyeyim? Birisiyle veya birkaç <laughs> kişiyle belki de birden çok kişiyle bu yıl sizin gündeminizde flörtleşme var. Yakın gelecekte bir barışma yaşanacak ama bu barışmayla ilgili yeniden düşün, bir tekrar düşün diyor. Yani 2022'nin gündemi siz biriyle barışacak mısınız, barışmayacak mısınız? Bu olacak sanki. Bu iş yerinde de olabilir, ailenizde de olabilir ama daha çok aşk ve ilişkiler sanırım. Hani bir ex partner de dönmek isteyecek ama siz onu istiyor musunuz? Yeniden bir değerlendir, düşün diyor. Evet, önemli bir karar anı ile yüzleşeceksin. Bir sihirli an yaşayacaksın ya da bu uyandırma çağrısı olacak senin için. Aniden her şey netleşecek. Ve ne yapman gerektiğini artık biliyor olacaksın. Bu içgüdülerine kulak ver ve liderliği ele al. Eski bir problem artık çözülüyor diyor. İşte burada bu yıl sizin probleminizin çözüldüğü yıl olacak. Çok büyük para kazanıyorsunuz siz bu yıl. Yani kendi başınıza kazanıyorsunuz hatta ve bu konuyla alakalı cömert davran, insanlara yardım et diyor. Sizin bir finans karmanız bitiyor ve elinize para geçiyor ama sizden evrenin bir isteği var. Yardımda bulun. O zaman daha çok akacak. Ve burada sizin özellikle de aşırı tepki göstereceğiniz çok şımarık bir insan geliyor sanki. Geçmişte size kaba davranmış, özür dilemeye geliyor.
Siz bu kişiyi yine çok şımarık bulabilirsiniz. Size böyle bir olay çıkarmaya çalışabilir bu insan. Size büyük aşk gelecek. İlk görüşte bir aşkınız var. Bir flörte başlıyorsunuz. Oo! Ve bu kişi aslında sizin gerçekten dikkat etmezseniz çocuk sahibi olacağınız kişi. Çünkü hızlı başlayacak bir aşk. Ya da istiyorsanız bilmiyorum çocuk sahibi olabileceğiniz kişi. Siz bu yıl hayatınızı yaşama dönemine geçiyorsunuz. Yani diyorsunuz ki anda yaşamalıyım, anın tadını çıkarmalıyım, her günü harcamamalıyım, vaktimi harcamamalıyım boşa. Sadece konuşmakla olmuyor, harekete geçmeliyim, bazı şeyleri yapmalıyım bilincine gelmek var ve bu size büyük şans getirecek. Bir karmayı bitiriyorsunuz. Karmik bir döngü kapanıyor. Kaderinizi değiştiriyorsunuz siz bu yıl. Ve sanki sizin karmanız daha uzayacakmış. Yani o finans karması ya da bir başka bir şey. Siz manevi anlamda çok yükseldiğiniz için aşıyorsunuz onu. Ya da destek aldınız tarottan, bilmiyorum bizlerden. <laughs> Siz bunu aşıyorsunuz ve maddi manevi büyük şans, bir tane büyük aşk görüyorum. Kızıl detayını çok gördüm. Kızıl veya sarışın olabilir. Bilmiyorum tanışacağınız insan. Ama olmak zorunda değil. Burada size bu yılın mesajı diyor ki geçmişini her yere taşımanın yükü seni bitkin düşürdü sevgili insan. Bu yükü yere bırakmanın zamanı geldi. Yalnızca dersleri ve sevgiyi sakla ve her şeyi arkada bırak. Onu istemiyorsun veya ona ihtiyacın yok ve artık geçmişte kaldı. Yani sizin mesajınız bu. Geçmişi bırak. Geçmiş geçmişte kalsın. Siz hatta çekip gidiyorsunuz sanki. Siz hatta gerçekten fiziksel anlamda da uzaklaşacaksınız bu yıl sanki ve bu size çok iyi gelecek. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.